Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kedi dilinden yaptığım çok pratik ve çok lezzetli bir pasta tarifi hazırladım. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler. Pastamın ilk olarak kremasını hazırlıyorum. Bunun için tencereye bir litre sütü alıyorum. Tencerenin altını henüz açmadım. Tüm malzemeleri tencereye koyup güzelce çırptıktan sonra tencerenin altını açarak kremamı pişirmeye başlayacağım. Daha sonra yarım su bardağı un ekliyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Sonrasında yarım su bardağı nişasta ekliyorum. Kremada topaklanma olmaması için kuru malzemeleri eleyerek ekliyorum. Un ve nişastayı ekledikten sonra çırpıcıyla güzelce karıştırıyorum. Sonrasında iki adet yumurta sarısı ekliyorum. En son bir su bardağı toz şekeri de ekledikten sonra tekrar çırparak kremamı pişirmeye başlıyorum. Kısık ateşte sürekli karıştırarak pişiriyorum. Böylelikle içerisinde topaklanma olmasını önlüyorum. Kremanın içerisindeki un kokusunu gidermek için kısık ateşte pişirmenizi tavsiye ederim. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Krema yavaş yavaş kıvamını almaya başladı. Karıştırmaya devam ediyorum. Biraz daha katılaşmasını bekliyorum. Kremayı yeteri kadar pişirdikten sonra içerisine kırk gram beyaz çikolata, bir paket vanilya ve bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum.
En son tereyağını da ekledikten sonra çırparak içerisindeki malzemelerin homojen bir karışım olmasını sağlıyorum. Tabi bu esnada tencerenin altını kapattım. Kremanın sıcaklığıyla tüm malzemeler eriyor ve bütünleşiyor. Güzelce karıştırarak kremamı hazırladım. Daha hızlı soğutmak için ayrı bir kaseye aktarıyorum. Ve arada bir karıştırarak oda sıcaklığında biraz soğumaya bırakıyorum. Krema kenarda soğurken biz de pastamızda kullanacağımız kedi dillerini hazırlıyoruz. Ayrı bir tabağa bir su bardağı sütü aldıktan sonra içerisine bir yemek kaşığı toz şeker ekliyorum ve güzelce karıştırarak içerisindeki şekeri eritiyorum. Yeteri kadar karıştırdıktan sonra artık kedi dillerini ıslatacağım şurubum hazır. Ben tarifim için yuvarlak en büyük ebattaki borcamı kullandım. Dilerseniz bu şekilde bir borcam veya tepside kullanabilirsiniz. Kedi dilini sütün içerisine batırdıktan sonra hızlıca çıkartıyorum ve borcama diziyorum. Kedi dillerinin çok fazla erimemesi için sütün içerisinde çok fazla bekletmemenizi tavsiye ederim. Borcamın tabanını tamamen kaplayacak şekilde diziyorum. Gördüğünüz gibi kedi dillerini gayet güzel dizdim ve hazır. Şimdi oda sıcaklığındaki soğuttuğum kremayı tezgahıma alıyorum. İçerisine bir paket krem şanti ekliyorum. Ve mikserin yüksek devrinde yaklaşık üç dakika boyunca çırpıyorum. Homojen bir karışım olmasını sağlıyorum. Bu hazırladığım krema gerçekten çok lezzetli oluyor.
Yeteri kadar çırparak kremamı hazırladım. Şimdi mikseri içerisinden çıkartıyorum ve sizlere kıvamını göstermek istiyorum. İpek gibi bir kıvama sahip. Şimdi bu hazırladığım kremayı kedi dillerinin üzerine dökeceğim. En son üzerine harika bir ev yapımı çikolata sos hazırlayacağım ve dökeceğim. Şu kremanın kıvamına bakar mısınız? Gerçekten şahane oldu. Bu tür tatlılar yapacağınız zaman bu lezzetli krema tarifimi mutlaka deneyin diyorum. Eminim sizlerin de gözdesi olacak bir tarif. Kremanın tamamını borcama aktardıktan sonra spatula ile her yerine gelecek şekilde eşitliyorum ve yayıyorum. Şimdi hazırladığım borcamı kenara alıyorum ve hemen üzerine dökeceğim çikolatalı sosumu hazırlıyorum. Bunun için farklı bir tencereye yarım litre sütü alıyorum. Üzerine iki yemek kaşığı dolusu nişasta ekliyorum. iki yemek kaşığı dolusu kakao ekliyorum. Ve sonrasında yarım su bardağı toz şekeri de ekledikten sonra tüm malzemeleri çırpıyorum. Kısık ateşte sürekli karıştırarak çikolatalı sosumu pişiriyorum. Kaynayıp kıvam almaya başladığı zaman içerisine bitter çikolata ekleyeceğim. Çikolatalı sosum istediğim kıvama ulaştı. Sonrasında içerisine elli gram bitter çikolata ekliyorum. Çikolata eriyene kadar karıştırıyorum. Pastamın üzerine dökeceğim çikolatalı sosum artık hazır. Kıvamı gerçekten çok güzel oldu.
Çikolatalı sosun tamamını borcama aktarıyorum. Sizler de benim gibi sütlü tatlıyı çok seviyorsanız bu pratik ve lezzetli tarifimi mutlaka deneyin diyorum. Hem lezzetli hem de oldukça hafif bir tatlı. Çikolatalı sosu borcama güzelce yayıyorum. Pastam hazır. Şimdi süsleyeceğim. Süslemek için elli gram beyaz çikolata kullanıyorum. Çikolatayı erittikten sonra sıkma torbasına koydum ve şimdi pastamın üzerine desen yapıyorum. Tabii ki sizler dilediğiniz gibi süsleyip pastanızı servis edebilirsiniz. Şimdi hazırladığım pastayı buzdolabına kaldırıyorum ve yaklaşık bir iki saat dinlendiriyorum. Bu tür sütlü tatlılar dinlendikçe lezzeti artıyor. iki saatin sonunda pastamı buzdolabından çıkartıyorum ve süslüyorum. Üzerine süslemek için ben parça antep fıstığı kullanıyorum. Harika kıvamı ve lezzetiyle hem pratik hem de lezzetli kaşık pastası tarifim artık servis için hazır. Hemen bir kaşık alarak sizlere kıvamını göstermek istiyorum. Sizler bu lezzetli tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.